Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi. Minecraft Ülke Kuruyoruz'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Az önce Yogbox'a girdim, Yogbox çekecektim. Hata veriyordu. Ben de canım sıkıldı, çekmedim Yogbox'u. En son nerede kaldık arkadaşlar biz? Yükle baba, yükle yükle. Heh, şurada, tamam. En son burada kaldık. Buraya da şey yapacaktım ben, arabacı yapacaktım. Tamam. Şimdi al abi şunu. Lan oğlum, şunu al işte ha. Arabacı yapıyoruz. Dur. Şöyle şuraya. Şuraya yapacağız arkadaşlar. Ne yapalım? Neyden yapayım lan? Dur bir dakika dur. Kuvarstan olmaz. Kötü olur. Ondan sonra yeşil şundan yapalım. Hı. Yap bakalım abi. Hop. <clears throat> Şöyle. Şöyle çok mu büyük olur ki? Oğlum zombi nerede lan? Ha, şu yolun altına girdi kesin. O zaman yaratıkları kapatacağız. Heh. Tamam. Şimdi şunu şuradan şöyle kapat. Gel abi sen. Gel abi. Hop. Tamam şimdi. Burası arabacı abi. Şöyle kenarlarına çekeyim ben şunları. Sonra şurayı kazacağız. Hemen ilerletmeyin. Aslında şey yapmayacağım da. TNT ile yapacağım. Birazdan rezillik olabilir. O rezilliği görmek isteyenler izleyebilir yani. Alalım şu TNT'yi. Heh. Koy şuraya. Koy. Koy şuraya. Patlat. Patlat oğlum. Ondan sonra koy şuraya, patlat. Şurada da patlat.
Heh. Daha burada patlatırım ben arkadaşlar. Şurada da patlatayım. Rezillik dediğim neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ben şu kenarları çektim ya. Hop, iyi oldu, tamam. Şimdi şuraları kazacağız. TNT ile olmuyor buralar. <clears throat> Kaz abi, kaz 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 burayı, kaz kaz kaz. Kır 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 kır. Heh. Abi kır abi, kır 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 kır. Gidiyorum oraya yaklaş. <clears throat> Az önce su içtim de o yüzden biraz dağılmış olabilir arkadaşlar. Tamam, şimdi içeri ne olsun? Zeminde şundan olsun, hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi mesela burada ilerletebilirler videoyu. İlerletebilirsiniz. Ya da hani siz sıkıcı seri diyorsunuz ya şimdi. Şimdi sıkılmayacaksınız. Ben bunu durduracağım. Yapınca geri açacağım. Evet, az kaldı arkadaşlar, bitiyor. Şöyle. Şöyle yaptık. Kapattık burayı. Tamam. <clears throat> Şuraya da şundan. Hı. Şimdi. Arabacı değil mi bura? Yani araba pazarı gibi bir yer. Kapat şurayı, kapat kapat kapat. Kapat abi, kapat kapat kapat. Minecraft'ta araba olur mu demeyin. Alın size arabacı yapıyor. Birazdan göreceksiniz araba olur muymuş olmaz mıymış.
Şu an nasıl bir yer yapıyorsun lan, ev gibi aynı falan diyenler de olabilir içinizde. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. İzleyin, öğrenirsiniz şimdi nasıl arabacı oluyormuş Minecraft'ta. Kapat oğlum, kapat. Mesaj geldi lan. Kimden geldi oğlum? Dur bakayım. Tamam. Sesini kıstım, bir daha gelmez herhalde arkadaşlar. Sadece titreme sesini duyabilirsiniz. <clears throat> Şimdi üstünü ben sonra kapatırım. İçine girdik. Şuraya şöyle bir patron odası gibi, yok lan bura çok şey oldu, dur. Şuraya şöyle fiyat konuşma odası yapayım. Şöyle arkadaşlar. Ondan sonra şöyle geldi. Yap abi, yap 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 yap. Şöyle tepeye kadar yaptık. Şöyle geldik. <clears throat> Tamam şimdi. Şimdi bir tane sabah yapak da gündüz gözüyle yapak. Hah. Lan oğlum şunu da kapat. Allah Allah. Hah. Tamam şimdi. Ne yaptık? Dur. Şuranın içerisi şura fiyat konuşma yeri gibi bir yer. Buradan şöyle iki kapılı bir yer daha yap. Ondan sonra içeri girdik. İçeride neyse dur şimdi. Şuralar kolay abi. Şuradan bir yer daha açtık. Şöyle. Şöyle gel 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 gel. Tamam geldik buraya, şunu kapat. Açık alanda arkadaşlar bura. <clears throat> Şimdi bura açık alanda. Elimize çit alıyoruz arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla onlar çitlerin üstünden geçemiyordu. Şöyle koyuyoruz. Heh. Koyduk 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 koyduk. Şöyle fazla da geçmeden.
Koy abi, koy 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 koy. Şöyle. Ha. Şöyle koyduk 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 koyduk. Geldik abi. Ha. Şöyle geldik. Şunu da şöyle kapatalım, dur. Şöyle daha hızlı olacak. <clears throat> Şu an size bir Türk yapımı en büyük şehri yapacağım galiba. Yani şu an değil de bu seride öyle olacak arkadaşlar. Tamam, şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Şimdi elimize asfalt şeysi alıyoruz arkadaşlar. Benim asfalt dediğim şu. Bakın şimdi anlayacaksınız. Şu. Hah. Şöyle. Şura araba 1. Abi şurayı kapat. Dur lan, o uzamaz. Şunu da kapat ha. Şura araba 2. Şöyle arkadaşlar yapıyorum. <clears throat> Şöyle yaptık. Tamam. Şimdilik bu kadar yeteceğini düşünüyorum arkadaşlar. İleride arttırırım ben onları. Şöyle hemen kapattık kapattık. Şöyle ondan sonra şuraya geçiyoruz. Kapat kapat kapat. Şöyle. Arabalar kare değil arkadaşlar. Yani zemin şu durduğu yer kare olabilir ama burada kare değil. Bakın şimdi arkadaşlar, size Minecraft'taki en güzel arabayı gösteriyorum. Hazır mısınız arkadaşlar? Ve en güzel araba. Evet. Şunu da şuraya koy.
Oğlum bembeyaz at geldi. Bin abi ata. Şimdi bu bizim olacak. Olmadı. Buna elma yedirin arkadaşlar. Bu sizin olacaktır. Gel. Ye evladım ye. Ye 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 ye. Bol bulunsun ye. Yiyor mu hala? Ye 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 ye. Hah. Hadi bakalım şimdi bir benim olma da göreyim lan. Hah, direkt benim oldu, gördünüz mü? Şimdi şuradan eğer alıyoruz. Ulaşımdan. Şuradan bir tane eğer alıyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Bunu buraya giydiriyorsunuz. Buna biniyorsunuz. Geri yerine bunu götürüyorsunuz. Şurası. Elinize kayış alıyorsunuz. <clears throat> Kayış nerede lan? Hah. Nerede? Aletlerdeymiş. Gel evladım sen. Gel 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 gel. Şuraya bağlan. Arabalarımız böyle olacak arkadaşlar. Bu şekilde araba olacak. Diğer bölümde yapacağım. Şurası da yarım kaldı. Bu bölümde az oldu gibime geldi arkadaşlar. Neyse diğer bölümde artık ev yapmaya başlayalım. Zaten şu köy de şehre katıldı. Bu köy de şehirden sayılır. Şehrimiz şu an şu şekilde arkadaşlar. Şöyle şu görünüşte bir bakalım şöyle. Şu an bu tipte şehrimiz. Arabalarımız da oluyor. Yollarımız büyüyecek ileride. Belediye çalışmaya devam edecek. Arabacımız da oldu. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar oldu. Zaten zamanım azdı. Ben de bu zamanda video çekeyim dedim. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Videolara like atmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.